Selamünaleyküm dostlar. Şirketlerin bilançolarını grafiklerle baktığımız bu videoda konuğumuz Ege Profil. Hazırsanız hemen başlayalım. Çeyreklik fiyat performansına baktığımızda 2022 ikinci çeyrekten itibaren hareketlenmeye başladığını görüyoruz. Bakalım bilanço ipuçları vermiş mi, vermeye devam ediyor mu? Nakit ve nakit benzerleri düzenli bir ivme olmasa da yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Ticari alacakları inişli çıkışlı bir görüntü çiziyor, genel tabloda ise yükseliş eğilimi var. Stoklarına baktığımızda son iki çeyrekte rakamların neredeyse değişmediğini görüyoruz. Satışlarla stoklarını yan yana getirdiğimizde satışların stoklara göre daha fazla arttığını görebiliriz. Toplam dönen varlıklar inişli çıkışlı bir görüntü verse de genel tabloda yükseliş eğiliminde olduğunu görebiliriz. Maddi duran varlıklarını stabil bir şekilde artırdığını görüyoruz. Bu çeyrekte geçen seneki kapanışa göre %21 değerlenmiş durumda. Maddi olmayan duran varlıkları belli bir seviyede tutuluyor. Geçen seneki kapanışa göre bu çeyrek %2 değer kaybı ile bu yılı tamamladı. Toplam duran varlıkları yükseliş ivmesiyle büyümeye devam ediyor. Enflasyon muhasebesi yapılmış geçen seneye göre bu çeyrek %19 değerlenmiş. Kısa vadeli finansal borçlarının bu yıl itibariyle yükseliş eğiliminde olduğunu görebiliriz. Kısa vadeli ticari borçlarının yükseliş eğiliminde olduğunu görebiliyoruz. Toplam kısa vadeli yükümlülükleri inişli çıkışlı bir izlenim verse de genel tabloda yükseldiğini görebiliriz. Cari oranına baktığımızda dengeli tutabildiğini görebiliriz. Bu çeyreği de 1.29'luk bir cari oranla yılı tamamladı. Uzun vadeli finansal borçlarını son 4 çeyrekte dengeli tutabildiğini görüyoruz. Toplam uzun vadeli yükümlülüklerine baktığımızda enflasyon muhasebesi nedeniyle bir önceki yılın kapanışına göre %15 daha az yükümlülük ile kapatmış diyebiliriz. Duran varlıklar ile uzun vadeli yükümlülükleri yan yana getirdiğimizde aradaki makas farkının sürekli olumlu şekilde arttığını görebiliriz. Öz kaynaklarının gelişimi bu yılın çeyreklerinde durağan bir hal almıştı. Bu çeyreği de geçen yılın son çeyreğine göre hesaplarsak %14 değerlendiğini söyleyebilirim. Çeyreklik hasılatına baktığımda dengeli bir şekilde artırabildiğini görüyorum. Geçen senenin kapanışına göre daha az hasılat yapmış olabilir ancak kar marjını bu çeyrekte daha yüksek olduğunu görebiliriz. Çeyreklik FAVÖK'ünü sürekli geliştirebildiğini görüyoruz. Geçen senenin kapanış çeyreğine göre bu çeyrek %16 daha fazla FAVÖK üretebilmiş.
Çeyreklik faaliyet karı gelişim göstermeye devam ediyor. Bu yılın ikinci çeyreğinde yarı yarıya daha az kar üretmişti. Üçüncü ve dördüncü çeyreklerde agresif oranlarla faaliyet karını artırdığını görüyoruz. Çeyreklik net dönem karı 2022'nin dördüncü çeyreğinde ve bu çeyrekte negatif değer üretti. Sebebi ise enflasyon muhasebesinin getirdiği bir kalem olan net parasal pozisyon. Bilançomuzun gelişimini grafiklerle anlamaya çalıştık. Yarın Ramazan bayramı. Hepimizin bayramı mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.